Medine yoluna vardım, Can Muhammed'i aradım. Medine yoluna vardım, Can Muhammed'i aradım. Onu görmekmiş muradım, Resulullah'ın yollarında, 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 güller açmış ravzasında. Medine bakar Mekke'ye, gönül onun sevdasında. Yeşil kubbe görünüyor, kervan nura bürünüyor. Yeşil kubbe görünüyor, kervan nura bürünüyor. İçinde hasret bitiyor, Resulullah'ın yollarında, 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 güller açmış ravzasında. Medine bakar Mekke'ye, gönül onun sevdasında. Resulullah çağırıyor, gönül sanki çıldırıyor. Resulullah çağırıyor, gönül sanki çıldırıyor. Bastığım yerler yanıyor, Medine'nin yollarında. Bastığım yerler yanıyor, Medine'nin yollarında. Yollarında, yollarında, güller açmış ravzasında. Yollarında, yollarında, güller açmış ravzasında. Medine bakar Mekke'ye, gönül onun sevdasında. Medine bakar Mekke'ye, gönül onun sevdasında. Bütün ilahi seven kardeşlerime gelsin. Selamun Aleyküm.